Vedat, arayayım mı lan? Neyi abi? Oğlum bırak şimdi neyini, ya. arayayım mı aramayım mı? Arama abi. Doğru söylüyorsun lan. Oğlum burası ne iş yapıyor lan böyle bir geldik röportajı da? Wedding planning company'miş abi. Ha yabancılar yani. Yok ya, düğün organizasyoncusu. Ulan Selçuk wedding planning diye company mi olur? Selçuk ne oğlum? Kesin kara para aktıyordur lan bu adam. Öyle meslek mi olur lan? Düğün organizasyonu neymiş? Geriz yani? <laughs> Nasıl abi? Oğlum kadınlara nasıl yüzük taktıracağını mı anlatıyor şimdi bunlar ya? Anladım. Keriz <laughs> ağlayan <pahalı> yani. <laughs> Yok. Daha çok düğün müğün nasıl daha pahalıya gelir onu hallediyorlar. Bir nevi keriz ağlatan yani. Kökükükükü. <gülüyor> <gülüyor> ne gülüyorsunuz ona? Ben de yaptım aynı espriyi. Bana niye gülmüyorsunuz? Ha? Niye gülmüyorsunuz bana? Geliyor abi. Yok et bak. Ee, nasıl yapıyoruz? Neyi? Yani röportajı, çekim falan olmayacak. Olacak, olacak. Vedat, kadraj nasıl kadraj? On numaralı beş yıldızlı abi. Işık mı ışık nasıl Selçuk? Parıldıyor abi güneş gibi. Ya ses nasıl olur? Ses. Ses burası kabul. Kabı değiştiriyorum. Sorularınız hazır mı? Benim birkaç e, soru önerim olacaktı. Kabul. Ne kabul? Yani önerileriniz. E, sonuçta burası özgür bir ülke. İstediğiniz soruyu cevaplama hakkına sahipsiniz bence. Çok teşekkür ederim. E, ben öncelikle ne yaptığımızı anlatırız diye düşündüm. Kesinlikle evet. <laughs> ne? Kesinlikle evet. Ayy. Yani siz anlatın. Biz dinliyoruz sizi. Biz çok merak ediyoruz. Siz kimsiniz? Ne iş yaparsınız? İn misiniz? Cin misiniz? Bekar mısınız? Evli misiniz? Böyle bir anda geldiniz, kondunuz buraya. Maşallah. Bitti mi? Ee, o zaman ben anlatayım. Şimdi biz e, gelinliğin damadın hayallerini kurduğu düğünü... ...planlamak ve uygulamak amacıyla kurulmuş... E, ...çözüm ortakları ile birlikte çalışan... E, ...bu hayalleri uygulamada profesyonelleşmiş. Ama bir şirket değil. Yani bir aile mantığıyla çalışan... E, bir e, rüya kumpanyasıyız. <laughs> rüya dediğiniz de aklıma geldi. Ya Çalgı Çengi filmindeki o Salih'in rüya sahneleri nasıldı ya? Koptum gülmekten vallahi. Kim? Ahmet Kural ben, oyuncuyum. O filminde başrolüydüm. Allah izin verirse ikincisini de çekeceğiz. Çektikten sonra zaten ben ***larım. Kapanın elinde kalırım vallahi. Allah sahibinize bağışlasın o zaman değil mi? Amin düğün mekanlarımız bunlar. Ee, bunlarla beraber tabi pastalar. Ee, arkadaşlar siz okuma yazma biliyor musunuz? Ama burada yani ben burayı size göstermeye çalışıyorum. Anladım. Anlaşıldı. Ee, ne yapalım? Şöyle yapalım. Ben sizi e, pasta yapım tesislerimize götüreyim. Olur Önce bir kahve içmese miydik ya? Ne yapması mıydık ya? Yani e, bu kadarı yeterli bizim için. Çekimi bitirelim, çekimin üzerine konuşalım, sohbet edelim, yorumlayalım. Hayır yani dört tane başrolüm olmasa bu kadarı yeter mi bilmiyorum diyeceğim ama dört <laughs> tane başrolüm var benim. Yalnız benim size verdiğim listede vardı. Yani öyle sadece göstermekle anlatmakla olmaz. Demonstratif pasta yapacağız yani. Pasta çok önemli. Ya şimdi buradan başka bir yere gideceğiz, oraya seti kuracağız. Zor olmaz mı ya? Abi kırmayalım hanımefendiyi. Ben iki dakikada kurdururum işi şey, Ha? Ben omuzumda çekerim ya. Ayrılmayalım ama. Hadi. Yani bana baştan okey dediniz. Tamam dediniz, Pastaya göstereceğiz. Şimdi pasta olmadan olmaz. Ya bizim için hakikaten çok önemli. Neymiş la bu pasta böyle? Seni mi kıracağız? Fikrimin ince gülü. Anlamadım. Allah, Allah. Bak Rüstem abi, lütfen. Seninle daha önce bu konuyu konuşmuştuk. Sen bana söz vermemiş miydin bir daha gelmeyeceğim diye? Ya tamam, sıkıntı yok. On numara. Geldim mi ben, gelmedim. Yolumun istediği bir çayınızı içerim dedim yani. Yani Abi git ya, bak efendiliğimi bozacağım ha. Ya tamam, Ahmet Bey'i rahatsız etmeyecektim. Seninle bir çay içelim diye. Abi git. Alkol dalmışsın bak. Beni de zor durumda bırakma. Hadi abi. Hadi benim Rüstem abim. Adam mısınız ulan siz? Sıkıysa gorilini yollama. Kendin çık karşıma lan. Bak şimdi. Yediniz lan kariyerimi. Bitirdiniz beni lan. Ha, sektör çocukları. Beni istemiştin lan ilkin yapımcı. Ben olacaktım adamın komşusu. Ama attınız benim dosyayı. En altı attınız. Ha. Gitti 437 bölüm. Ulan beni yaktınız. Ben de sizi yakacağım. Sevim sevim. Benim adım Cemil. Abi ne alakası var ya? Dört yıllık şirketiz biz. Allah aşkına yapma ya. Yer miyim ben? Yer miyim ha? Benden kaçmak için değiştirdiniz tabelaları. Selçuk diye kas ajansı mı olur lan? Yer miyim ben? Hadi abi hadi. Polis çağırmışlar. Hadi yürü. Tamam tamam. İdne Yürü. Yedirdiler lan. almayacak zaten. Ee, ben daha önce demo olsun diye netten fotoğrafınızı yolladım buraya. Usta ahçılarımız sağ olsunlar pastayı hazırladılar. Ee, pastamız lazer çizim makinesine gitti ve çıktı. Şimdi ben size söylemiştim. Yani pasta çok önemli. Pasta çok önemli. Çünkü çiftler bize geldiklerinde düğün pastalarının üstünde böyle kendi resimlerini gördükleri zaman tabii çok mutlu oluyorlar. İşte! Bu ne lan? Önemli dediğiniz pasta bu mu? Niye böyle oldu? Usta bu niye böyle oldu? Tam da çekim gününde biraz dikkat etsenize. Yeni alınan usta yaptı bunu. Kim? Kim? Siz? Siz bir saniye. Sizi kim aldı işe? Rüstem abi. Oo Ahmetciğim nasılsın? Siz tanışıyor musunuz? Evet Rüstem abiyi tanıyorum. Rüstem abi, abi sen pasta da mı yapıyorsun? şimdi nereden çıktınız böyle? Beni takip mi ediyorsunuz yoksa? şakası falan herhalde bu. Ha yo anladım. Siz tanışıyorsunuz da sabotaj bu herhalde. Sabotajdan başka bir şey olamaz çünkü böyle bir şey. Ya o kadar da büyük bir şey değil ki bu. Sonuçta bir, bir resim bu, fotoğraf değil ki. İşte, biraz da yorum kattım. Buyurun. Bu mu şimdi yorum? Anladım yani siz defolup gider misiniz artık? Ben böyle bir rezalet görmedim. Alın bunları da toplayın. Lütfen defolur musunuz? Üstem abi sen ne anlarsın pastadan masadan ne yapıyorsun abi? Aşk olsun abiciğim. Ben üç filmde köşkün açısını oynadım. Abi sen orada yemek yapmışsındır. Pasta değil. Orası doğru da hani Edip Yatkın diye ben bu. Pardon. <laughs> ben bölüyorum galiba ama. Siz ne zaman defolacaksınız acaba öğrenebilir miyim? Toplayın şunları da. Çıkın gidin buradan ya. Ama hanımefendi ne biçim konuşuyorsunuz öyle siz? Sen elini kolunu indir bana beni sinirlendirme. Oh. Pişt, hala bakıyor musunuz? Çıkacak mısınız? Ne? Yeter be! Saçına bacağına baktık seni adam sandık. Karşında yılların oyuncusu duruyor. İlgi gösterip sana pasta yapmış. Sen teşekkür edeceğin yerde... Yeter be! Yürüyün lan Ben de şikayetçiyim bunlardan. Tamam abartma abi. <laughs> e yeter be Saçına bacağına bakıp seni adam sandık Karşında yılların oyuncusu duruyor İlgi gösterip sana pasta yapmış Teşekkür edeceğin yerde Dedim değil mi abi ben Dedin abiciğim. Ama Rüstem abicim böyle iş çamaşırıyla oturuyorsun Olmuyor bir gören olacak Ya o kızgınlıkla çıkarmışsın üstünden O usta kezini Yoksa ben böyle bir adam değilim biliyorsun he <laughs> Biliyorum abicim Eee Rüstem abi anlatmayacak mısın? Ne iş? Hiç sorma Ahmetciğim. Peki Rüstem abiciğim. Be, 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 be. Ne kadar da, da, da tatlı bir o kadar farklı. Be, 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 be. Ne kadar da, da pişkin hayata.